Ben dışarıda Aras'ı arıyorum. Burada. Merhaba. Bu arada yeni kamera aldık. Güzel çekebilir. Aras! Geliyor. Buradayım.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben Aras. Görmüyorlar bizi şu an. Fazla ışık var ya. Güneş var.
Gel şuraya.
Arkadaşlar bak benim. Arkadaşlar bu Onur'un yeni kanalı galiba.
Yeni mi? Yo.
Yok şey yeni tableti.
Valla.
Yeni tabletinden çekiyor. Gel oğlum. Ne oynayalım? Parkta.
Bilmem.
Salıncak. Olur mu?
Salıncak.
Salıncak var ya. Olur.
Biraz göremiyor olabilirsiniz biz.
Ha?
Sancağa gidip geliyoruz. Arkadaşlar çok fena bir rüzgar çıkıyor. Ve fışkeleri görmeniz lazım.
Onur video başladı mı?
Bildiğin yerinde oynuyorlar ya.
Onur video başladı mı?
Evet.
Göstersene mi?
Şimdi salıncağa gidiyoruz.
Onur o nerede lan?
Ne bileyim.
Vallahi bak bu, o tarafta yok, bu tarafta yok.
Halı saha boş.
Hadi gelin. Nereye gidiyorum? Burada birazcık kötü.
Oğlum niye biz bu salıncağa geldik?
Ha?
Biz niye bu salıncağa geldik?
Biraz sancak olur.
Dolu mu? Bakayım. Bir dakika. Söyleyeceğini söyle artık.
Arkadaşlar bakın yanındaki eşyalar bir bileklik.
Gözükmüyor. Heh.
Sana bir şey diyeyim mi? Bizim böyle bir tane de anahtarlık P U B G. Havai fişeği. Hadi gidiyoruz.
Şu an gidiyoruz arkadaşlar.
Uzak birazcık.
Arkadaşlar biz gidelim. Hemen videoyu açacağım.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada lojmandan taşındığım için illa oraya gideceğim, gitmeyeceğim diye bir şey yok. Oraya her gün gideceğim ve oradaki herkese video çekeceğim.
Ona burada video çekeceğim mi bazı günler?
Evet. Oyun videosu da çekeceğim.
Aa şey.
Şu an geldik.
Arkadaş, arkadaşlar.
Bakın.
Arkadaşlar. Belki ben de orada bazen gelirim.
Oğlum salak.
Ama sanki kıyafetim var ha.
Ne oldu lan? Seninkilerden bir tanesini giyerim artık.
Benim oğlum ne yapıyorsun? Sallama.
Niye?
Bunun kendisi sallanıyor. Oğlum harbiden o kız nerede?
Aynen. Söylemiyorum. Vallahi kaybolursa neyse bizden bilir.
Ne kaybolması oğlum?
Çünkü yanıma hiçbir yerde yok ki. Yani bütün alttaki şeylere baktım.
Herhalde biz biz ben dışarı çıkardayken eve gidiyor eve gidiyor da olabilir.
Ama gerçekten evde de değildim ben çaldı.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşım çaldı. Arkadaşım çaldı. Baby. Arkadaşım çaldı. Arkadaşım çaldı. Arkadaşım çaldı. Arkadaşım
Ay.
İşte başka bir şey.
Gözüme nasıl güneş geldi?
Aa, ben de keyif keyif ha.
Sen de keyif keyif ha.
Bunu yeni sen aldın. O yerine.
Allah yarabbim.
Arkadaşlar bu kadar mı?
Yo.
Ben şu parkı falan sansaydım.
Aa, bir de arkadaşlar biraz dışarıdan arkadaşlar sizi eve gö.
Aa yeni evi.
Evet, ben onu diyecektim ha.
Evleri olsaydı.
Ama daha çok yapılmadı. Daha bugün taşındık. Bugün saat sekizde. O yüzden tuvaleti falan göstermeyeceğim. Onları da artık yeni ev vlog çektiğimde görürsünüz. Çünkü oralar daha yok, yapılmadı. Sadece az çok olan yerleri göstereceğim. Ve arkadaşlar iler, ileride yirmi beş dakikalık videolar falan da çekebilirim. O yüzden abone butonuna basın ve videoyu beğenin. Hmm.
Ne?
Bu da arkadaşlar, bu videonun yorumları açıksa en sevdiğiniz YouTuber kim onu yazın.
Tabii ki Onur Avcı sekiz. sıfır sekiz.
Ben Enes Batur seviyorum.
Ben de.
Canlı.
Arkadaşlar bizi beni de seçin ya da Onur'u seçin.
Merhaba arkadaşlar. Yakında bir canlı video çekmeyi de düşünüyorum yani. Ona göre yani YouTube'da kalın. Tabii çocukların bildirimleri açılmadığı için illa YouTube'a başlarsınız.
Burada arkadaşlar on beş abone olduğumuzda on beş abone özel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. yirmi abonede başka şeyler, yirmi beş abonede başka şeyler, otuz abonede başka şeyler. Yani her abonede işte değişik şeyler yapacağız. Ha bak arkadaşlar, şurada basketbol sahası. Acaba kamerada gözüküyor mu? Ha.
Onur. Onur Enes Batur biliyorum şarkısından sonra fazla video yüklemiyor.
Evet. Şöyle gözüküyorum.
Biliyorum.
Ay, ay.
Ama biliyorum. Onur bence biliyorum en şarkı, en güzel şarkılardan bir tanesi.
Hani bu Enes Batur Rayman'le yarışıyor ya. Rayman geçti. Galiba. Videodan sonra bakacağım. Arkadaşlar biz biraz sallanalım. Ondan sonra size eve göstereceğim. Bye. Arkadaşlar çok aydınlık. Çok karanlık. Sabah oldu, akşam oldu. Bu normal mı? Öyle olsun. Neyse. Bye. Evet. Ne? Size evi göstermeyeceğim. Mama.
Ben de iki bin altı tane video yüklemiştim.
Ha.
İki yükleyeceğim.
Ben de iki. Bilirler ki. Sonunda bir gölgelik alana geldik be. Şimdi bir içine giriyoruz.
Hı.
E blok.
Eee kapının belki Onur belki gelirler buraya gelebilirler.
Arkadaşlar size balkonu göstereceğim. Onun daha neresi olduğunu bilmiyorlar. Ha, arkadaşlar açıklamada bir de polis lojmanları falan yazıyor. Orayı sileceğim. Bakın.
Onur ne yazacağız?
Balkonumuza. Bakın balkonumuza.
Onur ne yazacağız?
Hiçbir şey.
Onur adımı yazarsın. Sonra kimseye güvenmiyor.
Arkadaşlar.
Onur bütün şifreleri bak. Biliyorum. Rodem. Rodem yazarsın Onur artık. Rodem. Bunun ismi Rodem'miş.
Güzel değil.
Ne?
Başka bir şey. Evet arkadaşlar bir dakika.
Burayı kapatalım şöyle. Dolap hala. Bakın şöyle bir küçük yatak odamız var. Arkadaşlar.
Onur. Ama burada şey var mı? Kaktüs.
Hı?
Kaktüs gibi bir şey var şurada.
Nerede?
Şu bahçede. Şurada.
Bakayım.
Ha, orada bir tane çocuk var ya işte o.
Zaten kaktüs o.
Ha.
Baksana fışkiye.
Hmm.
Ha, ha, video. Arkadaşlar fışkiye gözüküyor. Evet gözüküyor. Bakın. Ne güzel lan. Samsun geldi. Benim de.
Neyse ama başka bir dakika olacak.
Evet arkadaşlar, açıklama dörtte her gün video gelecek demiştim. Kameram kırılmıştı. O yüzden çekemedim. Artık her gün on dakikalık, on bir dakikalık, on iki dakikalık video gelecek.
Aa, bir dakika. Onur bir dakika. Videoyu kapatma. Arkadaşlar benim kanalıma video yüklemediğim için çok özür dilerim. Tabletim bozulduğu için kaç gündür gönderemiyorum. Babam yaptıracak.
Aa, bizim kanalımızın astrolisti Almina'yı unuttuk.
Amina. Amina.
Almina!
Amina.
Almina!
Amina.
Almina!
Amina.
Almina! Almina!
Amina. Amina.
Bizim bizim kanalımızdaki prenses.
Amina.
Prenses dizini kapattı.
Göbeğini gösteriyor.
Evet arkadaşlar, hepinize bay bay.
Arkadaşlar ben atıyorum.